Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyorum. Size çok özür dilerim o yüzden. Niye atamıyordum? Benim video çektiğim şey yani kırıldı. Telefonum kırıldı. Onu düzelttik en azından. Düzeltebildik. Artık tam gaz devam ediyoruz. Yine en son bu oyununa video atmıştım. Oyunun adını videoda gösteremedim. O yüzden ben de kapağa yazdım. Yani videonun başlığına yazdım. Arkadaşlar ben en sondan bu yana bayağı bir oyun topladım. Ben şu oyunda çok iyiyim bakın. Göstereyim. Zıplıyorsunuz bire basarak. Uy, uy. Bir de arkadaşlar bu oyunu tabi siz sever misiniz sevmez misiniz bilmiyorum ama bence yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar, yüklemenizi. Çünkü yani güzel bir oyun bence. Şöyle de oyunlarımı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle kaç tane oyunum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ha bir de arkadaşlar şurada bir tane görüyorsunuz çekişli adam var. Onu bugün 2000 liraya, 2000 şekere bedavadan aldım. Ay işte bedava değil. 2000 şekere aldım onu da. 2 dakika önce, 2-3 dakika önce videoya başlamadan. Çekiç çakarım. Hoppala hoppala hop. Çok kızgın bir adamımdır. Hoppala hoppala hop. Hoppala hoppala hop hop. Hoppala hoppala. Kazandım hoppala. Ye, yeni oyun açtım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir 5-10 tane oyun açmaya çalışacağız. Bir de işte 5-10 tane oyun açacağız. Deneyeceğiz en azından. Şurada şeker var. Şeker alayım tekrar. Ben şurada bir kapı benim dikkatimi hep çekiyor bakın. Göstereyim 2 dakika. Şöyle koşalım. Heh, bu kapı hep benim dikkatimi çekiyor. Ha, 50 tane zorluk gelmem lazım galiba. Bir tane zorluk kalmış. Bunda da profesyonel oynayalım. Profesyonel. Gel buraya gel. Sana dünyanın en zor oyunuyla geleceğim. Kesinlikle oyunun ilk oyun değil. Bas bas. Ne yapıyorsun profesyonel abi? Abi sen ne yaptın? Abi.
Abi ben o zaman çaylak oynayayım ya. Ya zaten bir oyun kaldı ya. Bu ne? Anlamadım vallahi. Vallahi anlamadım. Bu ne şimdi? Hop hop hop. Hop. Kazandım. Yavaş. Oh yeah. Yeni yere geçebilirim artık. Galiba. Bakayım. Yeah, gitmek. Oy, burada hep hacker var. Bir de usta var. Usta. Hacker. Şampiyon. Hacker abi. Ben seninle şu oyunu oynayacağım. Pro olduğum bir oyun. Yani çok eğlenceli bir oyun. Bir dakika. Hop hop al şunları. Al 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 al. 2 dakikada yendim lan adamı. <laughs> O 183 tane vardı, çok iyi. Bu sefer yine bir tane hacker'la oynayacağım. Bu sefer de ne oynasak? Ne oynasak? Bunu oynayacağım. Önceki videoda zaten bu oyunu oynamıştım. Hoppa. Evet. Yine oynaştım. Yeah. Bugün yani bayağı bir oynaştık şu an. Şu ana kadar. Ve video 5 dakika olmuş. Ve bayağı bir oynaştık. 5 dakikacık olmuş oyun. Ve bayağı oynaştık yani. Hacker. Gel lan buraya. Hacker. Ha, seni yenmiştim ben. Start guy. Reklammış. Hacker gel lan buraya. Sana yeni oyunumla gireceğim. Galiba adam şey kesiyoruz. Bilmiyorum ki. Piu, piu. Piu, piu, piu. Meyve kesici 4000.
Bir dünya şampiyonu oynayacağım. Dünya şampiyonunu en kolay neyle yenebilirim? Bir de bununla. İnşallah. İnşallah yeneceğim. Abi sen ne yapıyorsun? Alo. Sen ne anlatıyorsun? Neyse. Arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki oyun videosunda görüşürüz. Sen ne bakıyorsun? Orası. Ben bu oyunu bildiğim bitirdim ya. Neyse, bir dahaki oyun videosunda görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.